Sevgili dostlarım, bu iki önemli haberi kulağınızı dört açarak değil dört yüz açarak dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kripto paradan ciddi anlamda para kazanmak istiyorsan veya altcoin rallisinde gerçekten cebine para koymak istiyorsan beni iyi dinle. Birincisi Ripple yani X R P, ikincisi warsdoge. İlk önce Ripple'dan bahsedeyim. Biliyorsunuz Amerika kripto parayla dolar yakmaya başlayacağını söyledi. Hemen arkasından PooCoin, hemen arkasından da Ripple dolar yakacak mekanizma yapıyor. Bunu sosyal medya hesaplarından paylaştı Ripple. Şimdi konuyu nereye bağlayacağım? Ripple şu anda üç nokta on beş dolardan işlem görüyor. Çok iddialı konuşuyorum bu konuyla ilgili. Hem de müthiş iddia koyuyorum ortaya. Ripple yükselmeye başladığı vakit fazla değil. üç dört gün içerisinde on doları geçecek. Fazlasıyla geçecek. üç dört gün içinde derken bu önümüzdeki üç dört gün içinde değil. Biliyorsunuz Trump, Trump Coin, Fed yani Amerika Merkez Bankası Ripple'la bağlantısı var. Bak beni iyi dinle. Ripple'la bağlantısı var. Dedim ki sizlere Ripple S E C davası sonuçlansın. İster kaybetsin ister kazansın. Ripple kaybetse bile iki buçuk doların üstüne çıkacak dedim. Özellikle bunu sen hala burada video mu çekiyorsun, hala konuşuyor musun diyenlere söylüyorum. Ripple söylemiş olduğum tarihte iki buçuk doları aşarak üç dolara geldi. Ripple üzerinde büyük oyunlar dönüyor. on doları bu yıl içerisinde yapacak. Bu on gün sonra da olabilir, bir saat sonra da olabilir, iki ay sonra da olabilir. Ama bu yıl Ripple on doları aşacak. Çünkü arkasında Trump var. Bu birinci haberimiz. Hemen hemen aynı konuyla bağlantılı warsdoge. Hocam sen bir dolar olacak diyorsun ama hep düşüyor diyorsunuz. Her türlü şikayette bulunuyorsunuz. Normalde bir kripto para düştüğü vakit alınır. Normalde hocam ben düşmesini bekliyorum diyorsunuz ama düştüğü zaman da şikayet ediyorsunuz. Niye düşüyor diye. Şu anda warsdoge sıfır nokta dört sıfır yirmi dört sente ya. Mesela bu noktadan alınır mı? Ben alıyorum. Burada kalkıp da sıfır nokta dört sıfır yirmi dört sentten sıfır nokta beş sıfır yirmi dörde düşse bile alırım. Hatta sıfır nokta üç sıfır yirmi sentte olsa alırım. sıfır nokta sıfır sıfır doksan sent olsa da alırım. Niye? Çünkü warsdoge'de aynı şekilde bir gecede bir dolar olacak. Aslında bunun tarihini biliyorum ama net bir bilgiye ulaşmadan tamam warsdoge şu tarihte şu gün bir dolar olacak bilgisine net bir şekilde ulaşmadan hala araştırıyorum. Bu bilgilere ulaştığım vakit sizlere arkadaşlar warsdoge mesela basit bir örnek beş Ocak'ta bir dolar olacak diyebileceğim bilgileri araştırıyorum. Ama olacak. Çünkü warsdoge sadece warsdoge değil, herhangi bir altcoin bazı kripto paralardan destek alır. Mesela B N B ve Ethereum kimden destek alıyor? Tabii ki de Bitcoin'den destek alarak yükseliyor. Bazı altcoin'lerde atıyorum Ripple'dan destek alır veya Tron'dan destek alır. Warsdoge'de bir Ripple, iki Bitcoin, üç. Altcoin rallisi başladığı vakit üçüncü listelemeyi yaparak bir dolar olacak. Siz ne kadar hocam bu düşmeye devam ediyor, hayır olmayacak, Engin'e inanmayın deseniz bile siz böyle düşünmeye devam edin. Ta ki o vakit bir gece warsdoge bir dolar olduğu zaman warsdoge alanlar ciddi anlamda büyük paralar kazanacak. Bak zamanında Gala Coin ile ilgili de böyle konuştum. Zamanında Ape Coin ile de böyle konuştum. Ape Coin'in videosunu yaparken Ape Coin'e inanmayın, tam bir dolandırıcı dediler Ape Coin için. Ape Coin alanlar milyoner değil milyarder oldu. Çamur atanlar hala da atmaya devam ediyor. Yani bu tarz insanlar ne yazık ki imaj kötülemekten başka hiçbir şey yapamaz, beceremez çünkü. Söylediklerimin arkasında değil, yanındayım. Ripple on dolar, warsdoge bir dolar olacak. Hangi tarihte olacak sizlere net bir bilgiye ulaştığım zaman bununla ilgili videolar gelecek. Ama iki bin yirmi beş yılı gerçekten altcoin rallisi çok büyük fırtınalı geçecek. Hiç ummadığımız altcoin'ler bırakın bir doları yirmi dolara kadar pumplayacak arkadaşlar. Çünkü kripto parada özellikle altcoin rallisinde iki bin yirmi beş yılında çok büyük oyunlar dönüyor. Yatırımcıyı bezdirme çabalarını bıraktılar artık balinalar veya arkasındaki derin güçler. Farklı bir strateji sergilemeye başladılar. Bunu yakında anlayacaksınız. warsdoge bir dolar olduğu zaman, Ripple on dolar olduğu zaman benim bu videoda bir kez daha ne kadar haklı olduğumu kendi gözünüzle göreceksiniz. Ripple on dolar olup warsdoge bir dolar olduğu zaman size bu videoyu, bak şu an izlemiş olduğunuz videoyu bulup göstereceğim. Bu videoda sizlere dedim ki warsdoge ne demiştim? bir dolar olacak. Büyük pişmanlık duyacak olan insanlar var benim sözüme inanmadıkları için. warsdoge tam dört sıfır atarak bir dolar olacak. Benden söylemesi. Arkadaşlar sadece beklemede kalın. Kanalıma abone olun. İleride bomba gibi videolar gelmeye devam edecek. X R P'yi nereden alırım diyenler diledikleri her borsadan alabilir. Orası beni bağlamaz. warsdoge, PancakeSwap, Uniswap, OKXSwap, bunların içinde en güvenilir merkezi borsa olan hiç kuşkusuz PancakeSwap. PancakeSwap'ten şaşmayın. Peki nasıl alınır? Videonun açıklamalar kısmında Warsdoge'nin resmi sitesi var. O linke tıkladığınız zaman Warsdoge'nin resmi web sitesi karşınıza gelecek. Pitbull'u Mitbull'u unut. Bonk Inu'yu unut. Baby Doge'u unut. Warsdoge'ye odaklan. İleride anlayacaksın. warsdoge almak isteyenler şurada bir tane kontrat adresi var. Bununla hem tokeni alabiliyorsunuz hem de tokeni cüzdana ekleyebiliyorsunuz. Bunu buradan kopyaladım. Sağ üst tarafta Buy Now diyor. Mor bir tane buton var. Buraya basıyoruz. Bizi direkt PancakeSwap borsasına gönderiyor. Siz ilk kez alacaksanız eğer karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Ama burada sizde W A T belli olmayacak. Belirmeyecek yani. İlk olarak Cake token'in kendisi. Bak şu token var ya, bu olacak burada. Linke tıkladığınız zaman bu şekilde sayfa gelecek karşınıza. Az önce kopyalamış olduğunuz adres var ya, cüzdanınızı bağladıktan sonra MetaMask Cüzdanımızı hemen bağlayalım. MetaMask cüzdanımızı bağladık. Az önce kopyalamış olduğumuz adresi şuraya basıyoruz. Üst tarafta arama motoru var. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Görüyor musun? Warsdoge yani W A T geliyor. Buraya basıyoruz. Ben eklediğim için direkt geliyor. Sizde import yazısı çıkacak karşınıza. Import kutucuğunu doldurduktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Warsdoge'niz buraya geliyor. Mesela bir B N B'lik mi almak istiyorsunuz? Tabii ki de MetaMask cüzdanınızda B N B olması lazım. bir B N B'ye mesela ne kadar veriyormuş? altı milyon üç yüz yirmi iki bin beş yüz kırk iki adet veriyor. Swap butonuna bastığınız zaman, şu an bende B N B olmadığı için buna izin vermiyor. Swap butonuna bastığınız zaman tokeni almış oluyorsunuz. Hocam ben aldım ama MetaMask cüzdanımda göremiyorum diyorsunuz. Bakın benim MetaMask cüzdanımda Warsdoge'm var, PooCoin'im var, Papayas var, Solnet var, Aigrain var. Sizde de böyle Warsdoge yani W A T görünmesi için ne yapacaksınız? Tokeni içe aktarmanız gerekiyor. Şurada üç tane nokta var. Buraya basıyoruz. Tokenleri içe aktar diyoruz. Şuradan özel token diyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz. Token zaten bende eklenmiş olduğu için tekrar eklememe izin vermiyor. Siz de ondalık ve sembol belirdikten sonra şurada sonraki butonuna basarak tokenlerinizi MetaMask cüzdanınıza ekliyorsunuz. Ripple on dolar, warsdoge bir dolar olacak. Sen buna inanırsın, inanmazsın. Orası benim problemim değil. Ama olduğu zaman sadece şunu anlayacaksın. Benim bir kez daha ne kadar haklı çıktığımı göreceksin.